Kıvır kızım. Oh çalkala. Ha. Aferin kız.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz.
Abi gözünü ayırmayasın paradan. Bu eli uzun gacı böyle uzun uzun baktığına göre kesin araklayacak parayı ha.
Kız vallahi ben kötü maksatla bakmam paralara. Öyle göz banyosu yapmak için bakarım maşallah. Ne güzeller deste deste.
Para manyağı karı be.
Deste deste.
İster çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun, ille de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun.
Koş koş pembe. Bak para saçar müşteriler koş.
Burada kamyon yüküyle para varken oradaki üç kuruşa tamah eder miyim ben?
Şşt, çek ayağını be. Çek.
Aman be.
Parayı elleyemiyor ayaklıyor gacı.
Aa hayrola ne oldu size ya? Ya o kadar para atılıyor niye toplamıyorsunuz ki?
Ama para dediğin şey nedir ki Rıza'cığım? Elinin kiri değer mi toplamaya?
Aa Allah Allah. Pembe abla sen iyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Dur bakayım ateşin var mı?
Yok, yoktur.
Yok.
Yoktur.
Parayla adam olunsaydı darphane müdürü kral olurdu.
Ya vallahi siz iyi değilsiniz. Kesin hastasınız. Yani şurada havaya para atılacak. Siz hiçbir şey yapmadan duracaksınız ha? Olur şey.
O tarafa değil be, rotası bozuk gacı, bu tarafa, bu tarafa.
Üf aman beni kızarsın be bu tarafa, hadi yürü hadi yürü.
Allah Allah.
Şahanem. Şahanem hala mı küssün bana ya?
Lan çekil şuradan be. Fukara sümü gibi yapıştın üstüme. Bir rahat ver.
Üstüne varma be evladım. Sultan er geç yaptığı hatayı anlayacak. Oluruna bırak.
Olur yok Yunus Baba.
Ya.
Aa! Tebrikler ayol tebrikler. Harikulade bir sesin varmış kız.
Heh. İşte Abdurrahman Çavuş. Abdurrahman Çavuş seni Allah çıkardı karşıma ya.
Kaç kere söyleyeceğiz? Abdurrahman öldü. Buse'yim ben, Buse.
Bu ne be?
Lan bunun ne işi var burada?
Dur. Ya Abdurrahman Çavuş şey aman yani Buse Çavuş. Ya Allah aşkına şu sultana söyle ya. Ya biz senin asker arkadaşı değil miyiz ya?
Öyleyiz şekerim. Kız ben bunu çavuşuydum, inanabiliyor musun?
Hmm. İnanmam.
Askerde de bu şekilde miydiniz?
Ay sen ölme mi babalık? Kızları almıyorlar henüz askere.
Ya öyle öyle canım, almazlar.
Kız inanmıyorsun değil mi asker arkadaşı olduğumuza?
Ya inanmıyor abi ya.
Dur. Yanımda fotoğraf var. Onu göstereyim.
Aa, erkeklik hali. Vallahi doğruymuş.
Ya, bak.
Aa.
Ya şimdi anladın mı şahanem gerçeği? Kıskançlık yapıp duruyordun.
Ay yoksa beni mi kıskandı bu? Hayatta inanmam. Ay benim sevgilim var ayol. Ne yapayım ben bu Ferhat'ı? Tahir! Sevgilim!
Buyur hayatım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa!
Gel baba gel.
Hayatım mı? Tövbe tövbe.
Gidelim tatlım. Hadi canlarım, bye.
Bay bay Abdurrahman Çavuş.
Bye. Vay vay vay.
Bye.
Bye. Bye bye.
Ya dur baba.
Affet beni lan Ferhat.
Ya.
Ne?
Hmm.